Hey! <laughs> Taşıt yolunda duran arabaların önünden veya arkasından geçmemelisin.
<laughs> Ben de üstlerinden geçerim. Ha?
Her ne şekilde olursa olsun, duran taşıtların arasından geçilmez.
Zıplayarak geçerim. Ah, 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 ay, ah.
Ne kadar zıplarsan zıpla, boyun küçük olduğu için taşıt sürücüleri seni göremez. Sen taşıtların arasındayken taşıtlar hareket edebilirler.
Bu araba yavaş geliyor. O gelene kadar karşıya geçebilirim.
Hı. Bir taşıt yavaş da gelse önünden geçmek tehlikelidir. Gördüğün gibi arkasından hızlı bir taşıt gelebilir. Karşıya geçmek istiyorsan, güvenli geçiş yerlerinden geçmelisin.
Neresi oraları?
Yaya geçitleri. Yaya geçitlerinden geçerken, geçidin sağından yürümelisin. Okul geçitlerinin bulunduğu yerlerden, ışıklı işaretlerin bulunduğu yerlerden, trafik polisinin olduğu yerlerden ya da kavşaklardan geçmelisin. Kavşaklardan geçerken dönüş yapan taşıtlara da dikkat etmelisin. Hı? Alt ve üst geçitlerden de güvenle geçebilirsin. Böylece şehirde güvenle yaşamış olursun.
Sen de gör.